Lan kim lan bu şimdi? Bir bu eksikti.
Koş Berke koş. Kurtaralım Kudret abimizi.
Ya öldüyse abi?
Onu o zaman düşünürüz lan, yürü. Kudret abi.
Sensiz olmazdı tabii al yanaklım. Yine bir tarafların oynamaya başladı.
Dal, elinle dal. Kudret abi. Yettim abi. Sık dişini.
Ya sıkacak bir dişi kalmadıysa abi?
Lan bir sus kaz hadi. Nereden biliyorsun öldüğünü?
Ne bileyim abi. Abi, tabut göründü.
Devam, devam et, devam et. Kudret abi. Abi, duyuyor musun beni? Abi gitmedin değil mi? Bizlesin değil mi abi? Dur, dur, dur. Dur. Abi.
Geldin mi Mustafa?
Ha. Uyuyan canavar uyandı yemin ediyorum.
Başın sağ olsun abi.
Dostlarımız sağ olsun. Sağ ol alıyanak.
Abi, müsaade edemedim. Vaziyeti öğrenince koştum geldim.
Aslanım benim ulan. Aslanım. Bu sefer de olmadı. Bu sefer de toprak beni kabul etmedi al yanak.
İyi bir şey abi bu. Üzüldüğün şeye bak. Kendimden biliyorum Şerbet abi.
Ölüm. Ölüm. Seninle daha hesabımız bitmedi. Ama bir gün gireceğim koynuna. Kavuşacağız. Ama bugün değil, şimdi değil. Bu cesedin daha işi bitmedi ulan!
Kudret abi, Celal bilmeyecek değil mi yaptığım şeyi?
Bilmeyecek. Sen orasını düşünme al yanak.
Ay, yanlış anlama yani. Ben iyilik yaptığımda bilinmesinden hoşlanmıyorum o bakımdan. Ayıp yani.
Seni yanlış anlamam al yanak. Senin derdinin ne olduğunu biliyorum. Sen ki bu kadar korkmana rağmen beni buradan çıkardın. Beni ne kadar sevdiğini anladım al yanak.
Eyvallah.
Şimdi bana bir telefon verin bakayım. Bu şahıs kim?
Şahıs mı? Yok, o normal Berke abi. O da emrinde.
Berke?
Benim. Söyleyin bakalım şimdi, aldınız mı çocuğu?
Ne çocuğu lan, neden bahsediyor bu?
Güzel. Ben birazdan geleceğim.
Abi gitti gül gibi dedi.
Senden bir ricam daha olacak al yanak.
Buyur abi.
Şimdiki bu mezarı kapatın. Bıraktıkları gibi bulsunlar.
Kim bulacak abi?
Celal tabii ki. Çok değil, birazdan burada olacak. Eğer siz gelmeseydiniz o kurtaracaktı beni. Boş mezarı bir kazsın bakalım. Ha, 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 ha.
Ne film çeviriyor lan bu Kudret manyağı? Müdürüm. Celal Kudret'i canlı canlı gömdü. Sonra Alayanak geldi çıkardı. Bir çocuk muhabbeti dönüyor ama ne olduğunu anlamadım. Şu an Kudret'in evini izliyorum.
Ben sana söyleyeyim ne olduğunu. Mustafa'yı kaçırmışlar. Demek Kudret'in işiymiş.
Şerefsiz. Çocuğu kaçırdı demek.
Sence Mustafa orada mı? Oradaysa müdahale edelim.
Yok yok. Şu an görünürde yok. Belki başka bir yerdedir. Nerede olduğundan emin olunca haberdar ederim seni.
Tamam Sarp, senden haber bekleyeceğim.